Sosyal Medya Anlaşma Süreçleri. Sosyal medya anlaşması teklif sürecinden sonra kurum veya şirketle yapılacak toplantılarda belirlenen marka hedefleri, hedef kitle ve sektör analizleri dikkate alınarak paylaşımların aylık ve yıllık planlaması yapılır. Planlanan günlerde tasarlanan paylaşımlar, müşterilerin alışkanlıkları ve etkileşim analizleri yapılarak stratejik saatler belirlenir. Hedef kitle etkileşim raporları düzenli planlar halinde markaya sunulur. İçerik üretim sürecinde kreatif ekip bir araya gelerek video veya görselde dijital fikirler üretir ve tasarlanan özgün paylaşımlar marka memnuniyetini maksimum seviyede sağlayarak onaya sunulur. Paylaşımların takipçilerden gelen yorum veya mesajların cevaplanarak marka onayına sunulmasıyla estetik formlarda global trendler ve yeni paradigmalar ışığında sosyal medya süreci devam eder. Bir iz her şeyi değiştirir, bir iz size değer katar.